Hey çocuklar, beni takip edin. Şimdi başlıyoruz.
Zürafa. Zürafaların boyunları çok uzundur ve bu sayede yüksek ağaçlardaki yaprakları kolayca yiyebilirler. Dilleri yaklaşık elli santim uzunluğunda olup dikenli yaprakları bile rahatça toplayabilirler. Zürafaların kalbi çok güçlüdür. Her zürafanın deri üzerindeki desenleri benzersizdir. Tıpkı insanların parmak izleri gibi çok ilginç. Zürafalar genellikle gün içinde sadece otuz dakika kadar uyurlar. Çok sessizdirler ama bazen birbirleriyle mırıldanarak iletişim kurarlar. Zürafalar ayakta dururken uyuyabiliyorlar ve çok kısa uykularla dinlenebiliyorlar. Tavşan. Tavşanların uzun kulakları tehlikeleri fark etmelerine yardımcı olur ve çok iyi duyarlar. Dişleri sürekli büyür. Bu yüzden yiyecekleri kemirerek dişlerini kısa tutarlar. Çok hızlı koşabilirler ve tehlikelerden kaçmak için hızla zıplarlar. Tavşanlar tehlikeyi fark ettiklerinde arka ayaklarıyla yere vurarak diğer tavşanları uyarırlar. Bir tavşan saatte kırk beş kilometre hızla koşabilir. Tavşanlar birbirlerini tanımak için burunlarını birbirlerine sürterler. Çok komik. Tavşanlar genellikle otlarla, sebzelerle ve meyvelerle beslenirler. Aslan. Aslanlar genellikle orman kralı olarak bilinirler. Dişi aslanlar avlanmada daha aktif olup avlarını yakalayıp sürülerine getirirler. Aslanlar günde yirmi saate kadar uyuyabilirler. Çünkü enerjilerini avlanmak için saklarlar. Erkek aslanlar yeleleri onları daha güçlü ve büyük, korkutucu gösterir. Aslanların kükremesi sekiz kilometre uzağa kadar duyabilir. Bu çok fazla. Genç aslanlar oynayarak avlanma becerilerini geliştirirler. Aslanlar genellikle sürü halinde yaşar ve avlanırlar. Fil. Filler karada yaşayan en büyük hayvanlardır ve ağırlıkları yedi tona kadar çıkabilir. Hortumları su içmek, yiyecek toplamak ve banyo yapmak için kullanılır. Fillerin kulakları büyük ve geniştir. Bu kulakları sallayarak kendilerini serinletirler. Suyu çok severler ve su kaynaklarının yakınında yaşamayı tercih ederler. Bebek filler doğduğunda yaklaşık yüz kilo ağırlığında olabilir. Filler aileleriyle birlikte yaşar ve birbirlerine çok bağlıdırlar. Hortumlarını kullanarak dört litre suyu tek seferde içebilir. Muhteşem.
Maymun. Maymunlar çok zekidir ve alet kullanabilirler. Mesela taşlarla ceviz kırabilirler. Çoğu maymun türü ağaçlarda yaşar ve dallar arasında hızlı bir şekilde hareket eder. Bazı maymun türleri yiyeceklerini elleriyle değil ayaklarıyla tutarlar. Maymunlar birbirlerini temizleyerek sosyal bağlarını güçlendirirler. Bazı maymun türleri de farklı sesler çıkararak iletişim kurarlar. Maymunlar yiyecek bulmak için ellerini ve ayaklarını kullanır. Bebek maymunlar annelerine sıkı sıkıya tutunarak taşınır. Sincap. Sincaplar ağaçlarda yaşamayı ve dallar arasında zıplamayı çok severler. Kış için yiyecek toplarlar ve ceviz, fındık gibi yiyecekleri toprağa gömerler. Dişleri sürekli uzar ve bu yüzden sürekli kemirirler. Sincaplar ağaçlardan atladıklarında kuyruklarını paraşüt gibi kullanarak dengede kalabilirler. Kış için sakladıkları yiyecekleri bazen toprağın altında unutuyorlar. Bu da yeni ağaçların büyümesine yardımcı oluyor. Sincaplar tehlike anında hızlıca zikzak yaparak kaçmaya çalışır. Genellikle tohumlar, meyveler ve böceklerle beslenirler. Kanguru. Kangurular güçlü arka bacakları sayesinde çok yükseğe ve ileriye zıplayabilirler. Anne kanguruların karınlarında keseleri vardır ve bebek kangurular bu kesede taşınır. Kangurular genellikle büyük gruplar halinde yaşarlar ve birbirleriyle oynarlar. Kuyrukları zıplarken denge sağlamak için kullanılır. Ve dişleri zamanla aşındıkça yenileri çıkar. Çok güzel. Kangurular arka bacaklarıyla çok güçlü tekmeler atabilirler. Su bulmak için uzun mesafeler boyunca koşabilir, zıplayabilirler. Ayı. Ayılar kış uykusuna yatarlar ve bu süre boyunca neredeyse hiç yemek yemezler. Ayılar çok iyi koku alırlar ve yiyecekleri kilometrelerce uzaktan bile bulabilirler. Ayılar yuvalarını kış için hazırlarken dallar, yapraklar ve yosunlar kullanırlar. Yavru ayılar anneleriyle birlikte avlanmayı ve yiyecek bulmayı öğrenirler. Nehirlerde balık avlayarak beslenirler. En büyük ve güçlü pençeleri sayesinde ağaçlara tırmanabilirler.
Çok ilginçler, öyle değil mi? Beni takip etmeyi unutmayın.